Selamun aleyküm değerli takipçilerim, ablalarım, kız kardeşlerim. Hepsi cünüze kucak dolusu selamlar, sevgiler. Erdoğan açılış yaptık bebeğim.
Merhaba herkese.
Ondan sonra cime nasılsınız, iyi misiniz, neler yapıyorsunuz? Bizi sorarsanız iyiyiz. Allah'a çok şükürler olsun. Zeynep onları da versene gösterelim anneciğim.
Şunları.
Hı hı. Ee, biz de şöyle bugün size aslında bir taneyi ver annem ya da ver, ver ikisini de ver.
Bir tane ver yeter.
Ee, aslında bu videonun devamı başka bir şekilde olacaktı ama böyle olmasına karar verdim. Niye? Ee, biliyorsunuz dün benim, yok bugün. Bu videoyu bugün çekiyorum. on dördü değil mi Erdoğan?
<laughs> Dün. <laughs> Evet.
Değil mi? Ama on iki olduktan sonra oluyor ya on dördü.
Evet.
O yüzden e, bugün benim biliyorsunuz doğum günüm. Hepiniz de doğum günümü kutladınız. E, çok güzel mesajlar yazdınız. Oraya tek tek dönmektense dedim. Tabii ki hepsini tek tek okudum. E, kalp bıraktım. E, tek tek dedim yazmaktansa ben canlı canlı size teşekkür etmek istedim. Canı gönülden hem de. Rabbim gönlünüzdekini ömrünüze versin inşallah. Bana nasıl dua ediyorsanız size de Allah onu nasip etsin. Ee, çok razıyım. Allah da razı olsun. Nice hep beraber güzel, önce sağlıklı, sonra huzurlu. Çocuğu olmayana çocuk. Benim için önemli olan önce sağlık, sonra huzur, çocuk olmayana çocuk, edep, saygı, e, önce hayatını unutmayan bir insanlık nasip etsin. İlk önce bu hastalıktan bizi inşallah Allah kurtarır. Yazın hep bütün gurbetçilerimiz anasına, babasına, kardeşlerine inşallah kavuşmak e, dileklerimi sunarım size. Onun için bunu başlattım. Hepsi o yazan parmaklarınız dert görmesin. Çok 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 teşekkür ederim. Beni çok mutlu ediyorsunuz. Allah da size yapsın. Çok yüreğimden dua ederim size. Ee, ben inanıyorum tutacağına çünkü gerçekten benim hiç kimseye, yani beni zaten tanıdınız. Ee, tanıyanlar da bunu değil. Asla eğer dediğim gibi yani birine bir şey dediysem e, kesinlikle hak etmiştir yani.
Alo.
Pek e, yürek kalp kırmam. Ama e, oluyor yani arada tabii ki kırgınlıklar, üzgünlükler, olmayacak olan şeyler çevremizde görüyoruz yani. İnşallah olmaz. Ee, Allah herkese iyilik, sağlık versin. Ben gene her zamanki gibi yerimde oturdum. Komşumdan şöyle e, seccadeler aldım arkadaşlar. Çok sevdim ben havalarım. Gerçekten ben bile denedim, yalan yok. Melek abam bile istedi yani. Dedi Filiz o kadar güzel ki böyle e, çocuklara, çocuklar için seccade şöyle. Bu Efe'nin teyzeleri şöyle.
Zeynep da şimdi yanımda oturuyor. Diyorsunuz bana ki Zeynep'i görmek istiyoruz, Efe'yi görmek istiyoruz. Ee, aslında Zeynep de pek isteksiz değil. Efe hiç istemiyor görünmek ama birkaç kişi bana hak verdi. Aklıma gelenleri söyleyeceğim size. Yani ben çok olumlu bulmuyorum açıkçası. Çok sağlıklı bulmuyorum çocukların internet ortamında olmasının e, istemiyorum açıkçası. Bazen geçen bir yorumda okudum, dedi ki e, Filizciğim dedi. Yani çok güzel yazdı. Filizciğim dedi. Buradan da selam olsun bayana. Benden büyük mü küçük mü olmadığı için böyle söylüyorum. E, dedi ki Filiz dedi, Filizciğim dedi, çocuk sana dedi ki dedi arkadan. Anne benim kolum mu elim mi görünmüş dedi. Zeynep sen mi dedin Efe mi dedi. Onu dedi niye sana sordu dedi. Ben dedi çok merak ediyorum. Ben ben söylüyorum onlara. Ben sizin görünmenizi istemiyorum. Ee, ikide bir ortaya atlamayın diye.
Anne galiba şey bir tane şişede böyle soğanları içine koyuyorduk ya, onda göründüydü.
<laughs> Öyle miydi? Hani eli golü eli görünse ne olur, golü görünse ne olur ama ben çocuğa görünmediğim için o da herhangi bir yere göründü mü hemen bana dedi ki anne benim kolum göründü, elim göründü, bir şey olur mu? Ama Zeynep Ayşin desem gel gelir. Yani şu anki fikrimden istemiyorum. Ha ileride ne olur bilemem. Yani ben biraz sabit fikirliyim. Bugün neysem yarın da uyumdur. Ama işte bakalım ne olur ne biter bakalım. Ben benden çok Erdoğan kızayı istemiyor yani. Çocukların görünmesini istemiyoruz. Dünyanın bin bir türlü hali var. Ne olur olmaz boş ver. Şimdi beş kuruş için de ben çocuklarımı çıkartmak istemiyorum. Onların bir sürü sorumluluğu var. Onları yapsınlar. Öyle düşünüyorum yani. Bakın canlar, o mavi olan Efe'nin o kadar sevdim ki bunları. Bana bunları satandan verenden de Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Benim iki kat altta oturuyor. O gelin Kosovalı. Ee, bunları bir derneğe üye onlar. Bunları nereden aldı Erdoğan? Arabistan'dan mı? Bir yerden bunları getirttirdi.
Arabistan.
Ee, bunları şimdi çocuklara dağıtıyor. Çocuklara dağıtıyor ama şöyle. Bunların geliri de Afrikalı çocuklara gidiyormuş. Ee, Afrika Afrika'ya gidiyorlar. Ee, mesela bunu ben ondan aldım. Bana demiyor ki Filiz bu on euro, beş euro. İstersen bir euro ver. İstersen yüz euro ver. İstersen bin euro ver bir deneyi. Yani o sana fiyat demiyor. Sen içinden ne koparsa bunları alıp veriyorsun. Ee, şöyle bakın. Nereye tutarsa orada ben size açayım göstereyim. Ben bile denedim onu. Ya insan namaz kılarken belki bir duayı, belki bir bir şey yanlış olur da onu denemek için ben bile bakarım buna yani açıkçası. Çok hoşuma gitti.
Ben ağaca basacağım.
Mesela hı?
Ağaca basacağım şimdi.
Ağaca mı basacağım?
Aha. Birkaç kere basacağım.
Dur.
Sert bas biraz.
Şuraya mı basacağız önce acaba? Niye başlama?
Sessiz alındı sanki.
Heh. Heh.
Salat Fecr.
Şimdi bunu yap diye, bunu yap. Bütün duaları okuy. Ee, nasıl ama?
اللهم تقبل منا صالح الأعمال.
Türkçe'de mi bu Zeynep?
Yok, Arapçada.
Türkçe'yi ayarlasana onu aşkım.
Kapandı mı?
سجادة الصلاة أم القرى. اللغة العربية. English, Türk dili.
Hı. İngilizce, Türkçe, Arapça hepsi var bunda. Bakın arkadaşlar. Havalarım. Tezbih namazı, vitir namazı, teravih namazı hepsi var, hepsi. Sabah namazı, öğle, akşam, ikindi, yatsı. Hepsini mesela ben sabah kılacağım da misal. Şuraya basarım, sabah namazını kıldırıysa. Hiç sen ağzını açmadan o kıldırıysa, rükuya giderken, kalkarken, yani çocuklar için çok güzel. Büyükler de yanlışlarımızı yani doğrultabiliriz. Çok güzel bir şey. Şimdi nasıl çalışacak Zeynep? Zeynep benden iyi biliyor. Zeynep dünden beri
Sabah bas, sonra çalışıyor böyle.
Öğlen namazı.
öğleye mi bastı?
Hı hı.
Hah. Bakın. Ayakta durmaya işaret ediyor. Şurada da kamerası var. Eğer sen yanlış mesela böyle olacakken ayağa kalkarsan burası böyle yanıp yanı, yanı duruyor. Değil ki olmadı diye.
Böyle dıt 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 dıt.
Hah. Yanlış yaparsın diye. Ayağa kalk diye veya e, dua et. Bütün duaları kendisi okuyor yani. Ben çok beğendim.
اللهم تقبل منا صالح الأعمال. سجادة الصلاة أم القرى. اللهم تقبل منا صالح الأعمال.
Kapat anne. Belki bunu da kabul etmez YouTube.
سجادة الصلاة أم القرى.
Belki telif gelir. Onun için duayı açmak istemedim. Geldi şimdi aklıma.
Ya benim de.
Değil mi? Zeynep diyor ki evet anne bence de. YouTube her yerden sıkıştırıyor bizi bu ara. Böyle yani. Ee, çocuklar da
اللهم تقبل منا صالح الأعمال.
Aa, kapandı.
çocuklar da gitmiş almışlar babalarından bir pasta almışlar. Ee, biz oturup da doğum günü partileri yaptığımız yoktur yani. Ha, çocuklara yapardık. Mesela nasıl bir pasta yapardım veya alırdım. Arkadaşları gelirdi. Ya parkta ya evde keserdik. Şimdi o da yok. Gitmişler çiçek çiçeği alma mı aldı, sipariş mi etti?
Aldık.
Göstersene Efe. Ama çok güzel. Ben seviyorum böyle çiçekleri.
Abi ama içinden çıkarsa.
Küçücüklerine yok muydu?
İçinden mi anne?
Yok yok, öyle su yok.
Yok yok. Şeysinden getir oğlum, kapından. Damlar yeri. Dikkat et.
Ağır mı?
Şöyle. Teyzelere çok güzel değil mi? Bunlar verene gideyim. Oh. Gel üç tane gül koymuş. Benim işim Erdoğan, Zeynep. E, Efe, Zeynep, ben. Sen ne? Sen daha beyazlar mı? <laughs>
Üçün biri.
Aha aha. Biri de burada.
Hı.
Aa, çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Yeşil de var orada.
Benim çiçeklerim, benim çocuklarım, eşim. Ama ince davranışından dolayı teşekkür ederim. Gitmiş böyle e, Zeynep demiş ki demin dışarı çıktılar. Annesi düzgün tut, şey yapay, tartay oğlum, televizyona yaslı ha. Demiş ki anneme sen makyaj takımı niye almadın baba, sadece çiçek aldın. Haydi bakalım anneme makyaj malzemesi alalım. Halbuki bağlananlar kendi kullanıyor. Bunları istemiyor. <laughs> Gülersin değil mi? <laughs> Gitmiş almış gelmişler şöyle. Ee, çok sağ olsunlar. Sizlere de, eşime de, çocuklarıma da çok teşekkür ederim. Nice mutlu yıllar nasip etsin Allah. Herkese de, bana da, çocuklarıma da sağlıklı uzun ömürler nasip etsin Rabbim. Herkesin evlatına önce sağlık versin. Ee, Erdoğan'ın elinden telefonu almasan işte abla hiç bırakma onu. Sen de debek elime de senin de doğum günün. Sade benim mi?
Benim yarın o. Benimki yarın o.
E, yarın olsun. Seninkini de kutladılar. Sen de debişe de.
Herkese teşekkür ederim. Oy, oy. Benim öyle <laughs> şeyim yok.
O zaman bana niye alıyorsun? Benim de yok.
Ne?
Neyin yok? Öyle şeyim yok. Ne, nasıl yani?
Ne bileyim hani ben konuşamıyorum öyle ya.
Konuşamazsın. E konuşma, canın sağ olsun. Ne edeyim ben? O zaman niye göründün?
Kim?
Sen.
Ben.
He.
Sen gösterdin beni öyle. Gizliden gizliden çektin beni.
<laughs> Bak bak. Ben hiç kimseye istemediğini yaptırmam.
Ağlaştıra alıştıra gösterdin beni.
Şimdi alıştıra alıştıracak, konuşturacağım seni. He? Ay. Öyle değerli takipçilerim, abalarım, kız kardeşlerim, çok teşekkür ederim.
Baba madalya.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi buradan sonra alışveriş videomu koyacağım oraya. Oranın kapanışı yok idi. Buradan sonrasına bir şey ekleyecektim ama size teşekkür etmek istediğim için şimdi bunu o videomun başına koyacağım. Buraya buradan sonrasına e, alışveriş izleyeceğiniz. Size iyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı ücretsiz unutmayın. Bol yorumlarınızı bekliyorum. Çok çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.
Konuşmaysın, bay bay da etmiyordu on. Yok sana. Selamun aleyküm. Şimdi de size nasılsınız, iyi misiniz? Böyle açılış yapmak istedim. İnşallah beğenmişsinizdir. Böyle bağlayan dedim. Ben böyle anacığımın bağlamasını çok severim. Ben gittim oraya her zaman derim lan ne böyle bağla başlıyorsun. O da diyor ki uşağım ha bu diye çemberlerin diye şeyleri var ya diye. Oyaları var ya diye. Hey anne diyorum bunlar diye uşağım görünüyle ya da diye. Boş olsa öyle bağlarım utanırım diye. Ben diye eskiden beri diye. Yeni giydim mi de utanırım diye. Ha böyle bir şeyler de diye oldu mu utanırım diye. Pullu mullu diye utanırım nenen gitsin. Günah oldu da geliruk diye göze diye. Şimdi de bizim kaldığımız hallara bak. Ey gidi anacığım. Şimdi size bu alışveriş videomu e, paylaşmak istedim. Bu sadece alışveriş olacak herhalde. Öyle görünüyor. Dur bakalım. E, şimdi size Gönül ablama buradan ilk başta çok çok teşekkür ediyorum. E, kullanacağım bunu inşallah. Çok methetti. Lidl'ın peynirini bana resmini attı WhatsApp'tan. Filizciğim bunu al dedi. Ben bunu dedi kaşar peyniri hem de e, yani helal. Şurada markası da var. Bu marka olduğu zaman arkadaşlar helal oluyor. Bu ikisi neredeyse on euro. yedi yüz elli gram bir tanesi. dört küsür euro tanesi bunların. Ee, e, gittim aldım hemen. Dur bakalım yani ikisine neredeyse on lira verdim. Bunları şimdi ben rendeleyeceğim. Gönül ablam da öyle yapaymış. Rendeleyip öyle atacağım buzluğa. Pizzaların üstüne, kuymaklara, ona buna kullanacağız. Bu böyle yani kaşar peynirini öyle şey kahvaltılarda yemezdik. Biz bir tek o telli peyniri yeriz ama bakayım daha açmadım bunu. Açayım mı? Açayım dur. Niye açmıyorum ya? Sanki bizim değil. Açalım bakalım tadını. Çok güzel tellanıymış bu. Ama güzel. Hı hı. Hmm. Bakın. Yumuşacık. Şöyle. Güzel güzel. Çok sağ olsun. Allah razı olsun. Düşündü, yolladı. Ben de almış oldum. Şöyle Erdoğan çikolata aldım. Şöyle üç paket e, çilek aldım. Bunları şey yapacağım. Çikolata sosu yapıp çilekleri üstüne batıracağım. Onun için aldım. üç tane aldım. Şöyle ben bir tane bir şey aldım. Bu nedir bilmem. Heidelbeeren yazıyor buna. Heidelbeeren. Ha bu habından, ha bu meyveden. Ben bunu çok seviyorum. Yoğurdun üstünde, yoğurtların üstüne koyarım bunu. Bazen de hiç yiyemiyorum. Bazen de hoşuma gidiyor. Şöyle bir paket elma aldım. Ne kadarmış bu? Bir kiloymuş. iki, dört, altı, sekiz tane var bunda. İçeride gene var gerçi.
Şöyle bir paket şeker aldım. Şöyle bir tane Zeynep çikolata aldı. Şöyle bir tane e, ne bu? Bak pulver mi bu? Yani kabartma tozu diyeyim size. Heh, kabartma tozu. Şöyle pizza için mısır aldım. Yani pizza malzemesi bunlar. Domates sosu. Bezelye yemeği için Aldi'nin bezelyesini ben çok seviyorum. Onu aldım. Şöyle bir tane çocuklar cips almışlar. Bir tane tatlı turşu aldılar. Tatlı turşu, evet. Salatalık turşusu ama bu Türkiye'dekiler gibi değil. Bu tatlı. Şöyle gene Aldi'den doksan dokuz sent idiler. dört tane ıslak mendil aldım. Şöyle üç. Şöyle dört. dört tane aldım. Bu gene dilim domates pizza peynir malzemesinin devamı. Bu da öyle. Bu da fıstık. Erdnüsse değil buna. Tuzlu fıstık. Ondan sonra ben de bunu çok seviyorum. Kara yağ diyorum buna. İşte buna kara yağ diyorum. Aslında bu tereyağı. Aldi'nin tereyağısı. Bu çok güzel. Bunu benim Türkiye'de ablalarım da çok seviyorlar. Ee, eğer bunu denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. Bir mükemmel yani. Şöyle Zeynep Aldi içeceğim diye almadı. Elma suyu ben bunu hiç sevmem. Mübarek. Şöyle bir tane kurabiye var. Ee, Schwarzkirsche siyah kirazın marmelatı bu. O kurabiyelerin içine koyacağım bunu diye aldım. Ee, inşallah sizlerle de paylaşacağım o kurabiyemi. Muz vardı, gene iki tane muz aldım. Bir bağ taze soğan aldım. Şöyle indirimdeydiler. Şu yoğurtlardan iki tane aldım. Bir tane Almanya'nın olmazsa olmazı Nussknacker çikolata aldım. Hiç kimse yemeği bir tane bulunduruyorum gene. Şöyle bir paket mandalina aldım. Şöyle bir tane de bizim cici kuşa yem aldım, teyzeleri kartlı yem. Ondan sonra cime gel gelelim ha bu tarafa. Şöyle sunumluk sunum yapıyorum ya sizler için. Şöyle iki tane sunumluk peçete peçetedi. Tortenspitzen diyor bunu. Tortenspitzen. Ne doğru bilmiyorum. Şöyle bir tane cips aldılar. Şöyle iki tane para, parası. Pırasa aldım. Parası ne? Bir konuşabilsem. Bir tanesini açtım. Şöyle üç kutuda gene yumurta aldım. Zeytin aldım. Domates aldım. Öyle işte. Şimdi ben bunları yerleştireyim canlar.